Bir çemberde merkez açı, yay uzunluğu ve çevre ilişkisi. Birinci sorumuzdan başlayalım. Yandaki çemberin merkez açısı yüz yirmi derece ve merkez açının gördüğü A C yayının uzunluğu otuz altı santimetredir. Bu çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi yüz yirmi derece, yüz yirmi derecelik merkez açı otuz altı santimetrelik bir yayı görüyor. üç yüz altmış derecelik çember uzunluğu kaç santimetrelik yay bulur? Yayı görür. Şu şekilde bir orantı kurduğumuz zaman yüz yirmi derece otuz altıyı görürse üç yüz altmış derece kaç santimetreyi görür? yüz yirmiyi yüz yirmiye bölersek bir, üç yüz altmışı yüz yirmiye bölersek üç, otuz altı bölü x, bir ile x'i çarptım x, üç ile otuz altıyı çarptım yüz sekiz santimetre. Yani çemberin çevresi yüz sekiz santimetredir. Beşinci sorumuz. Yandaki çemberin merkez açısı yirmi derece ve merkez açının gördüğü A C yayının uzunluğu on beş santimetredir. Bu çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? yirmi derecelik merkez açı on beş santimetrelik bir yayı görürse üç yüz altmış derece, derecelik bir açı x santimetrelik bir uzunluğu görür. Doğru orantı yirmiyi yirmiye bölersek bir, üç yüz altmışı yirmiye bölersek on sekiz. O da eşittir on beş bölü x. bir ile x'i çarparsak x, on sekiz ile on beşi çarparsak çarpıyorum burada. beş kere sekiz kırk, beş kere bir beş, dört daha doksan, bir kere sekiz sekiz, bir kere bir bir. sıfır, dokuz sekiz daha on yedi elde var bir, iki yüz yetmiş. Çemberin çevresi iki yüz yetmiş santimetre olur. iki yüz yetmiş santimetreyi Ceyhan'da işaretliyorum. Altıncı sorumuz. Yandaki çemberin merkez açısı doksan derece ve merkez açının gördüğü A C yayının uzunluğu yirmi santimetredir. Bu çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi doksan derecelik merkez açı yirmi santimetreyi görüyor. üç yüz altmış derece kaç santimetreyi görür diye şöyle doğru orantıyı kurarsam doksanı doksana böldüm bir, üç yüz altmışı doksana böldüm dört. İşlemimiz bir bölü dört eşittir yirmi bölü x şeklini alır. bir ile x'i çarparsam x, yirmi ile dördü çarparsam seksen santimetre gelir. Gelir. seksen santimetre çemberin çevresi olur.
İkinci sorumuz, yandaki çemberin merkez açısı kırk beş derece ve merkez açının gördüğü A C yayının uzunluğu yirmi sekiz santimetredir. Bu çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? kırk beş derece yirmi sekiz santimetreyi görürse üç yüz altmış derece x santimetreyi görür. Doğru orantı kırk beşi kırk beşe böldüm bir, üç yüz altmışı kırk beşe böldüm sekiz. bir bölü sekiz eşittir yirmi sekiz bölü x. bir ile x'i çarparsam x, sekiz ile yirmi sekizi çarparsam x eşittir diyorum. sekiz kere sekiz altmış dört, elde var altı. sekiz kere iki on altı, altı da yirmi iki, iki yüz yirmi dört santimetre. iki yüz yirmi dört santimetreyi Ceyhan'da işaretliyorum. Üçüncü sorumuz, yandaki çemberin merkez açısı iki yüz kırk derece ve merkez açının gördüğü A B yayının uzunluğu yüz yirmi dört santimetredir. Bu çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? iki yüz kırk derece yüz yirmi dört santimetreyi görüyor. üç yüz altmış derece kaç santimetreyi görür? Doğru orantı birer sıfır gitti. on ikiye bölersem burası iki, on ikiye bölersem burası üç olur. ikiye bölersem bir, ikiye bölersem altmış iki olur. Yani işlemimiz bir bölü üç eşittir altmış iki bölü x olur. bir ile x'i çarptım x, üç ile altmış ikiyi çarpıyorum. X eşittir üç kere iki altı, üç kere altı on sekiz, yüz seksen altı santimetre. yüz seksen altı santimetreyi Adana'da işaretliyorum. Yedinci soru, yandaki çemberin merkez açısı yüz elli derece ve merkez açının gördüğü A B yayının uzunluğu seksen santimetredir. Bu çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi yüz elli derece seksen santimetrelik yayı görürse üç yüz altmış derece kaç santimetrelik yayı görür? Buradan hemen orantıyı kurduk. Birer sıfır siliyorum. Şu şekilde on beşi üçe bölersem beş yapar. üçe bölersem on iki yapar. beş bölü on iki eşittir seksen bölü x olur. beşe bölersem bir, beşe bölersem on altı olur. Yani bir ile x'i çarparsam x, on altı çarpı on iki olur. on altı ile on ikiyi çarpalım. otuz iki, bir ile on altıyı çarparsam on altı, toplarsam iki, dokuz, bir. X eşittir yüz doksan iki santimetre. yüz doksan iki santimetreyi Bursa'da işaretliyorum.
Dördüncü sorumuz, yandaki çemberin merkez açısı yüz kırk derece ve merkez açının gördüğü A B yayının uzunluğu yüz on iki santimetredir. Bu çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi yüz kırk derece eğer yüz on iki santimetreyi görürse üç yüz altmış derece x santimetreyi görür. Doğru orantı. Şu şekilde ona bölmüş olayım. ikiye böldüm burası yedi olur. ikiye böldüm burası on sekiz olur. Şimdi on birde yedi bir defa var. kırk ikide yedi altı defa var. Şöyle yediye bölersem burası bir olur. bir bölü on sekiz eşittir on altı bölü x yapar. bir ile x'i çarparsam x, on sekiz ile de on altıyı çarpıyorum. on sekiz ve on altıyı çarpalım. altı kere sekiz kırk sekiz, altı kere bir altı, on yapar. on sekiz topluyorum burayı da iki yüz seksen sekiz. X eşittir iki yüz seksen sekiz santimetre yapar. iki yüz seksen sekiz santimetreyi Denizli'de işaretliyorum. Yandaki çemberin merkez açısı altmış derece ve merkez açının gördüğü A B yayının uzunluğu yirmi beş santimetredir. Bu çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi altmış derece yirmi beş santimetreyi görürse üç yüz altmış derece x santimetreyi görür. altmışa bölersem bir, altmışa bölersem burası altı olur. Yani bir bölü altı eşittir yirmi beş bölü x olur. X eşittir altı çarpı yirmi beş. X eşittir yüz elli santimetre olur. yüz elli santimetreyi Ceyhan'da işaretliyorum. Dokuzuncu sorumuz, yandaki çemberin merkez açısı yüz otuz derece ve merkez açının gördüğü A B yayının uzunluğu altmış beş santimetredir. Bu çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi yüz otuz derece merkez açı altmış santimetreyi görüyor. üç yüz altmış derecelik açı x santimetreyi görür. Doğru orantı yüz otuzu altmış beşe bölersem bir, iki olur. Yani iki bölü üç yüz altmış o da eşittir bir bölü x olur. ikiye bölersem bir, ikiye bölersem yüz seksen olur. İşlemimiz bir bölü yüz seksen eşittir bir bölü x'i. Paylar bir olduğu için paydalar da birbirine eşittir. Yani bir bire eşit olduğu için x eşittir yüz seksen derece olur. yüz seksen santimetre olur. yüz seksen santimetreyi Bursa'da işaretliyorum. Yandaki çemberin merkez açısı iki yüz on beş derece ve merkez açının gördüğü A C yayının uzunluğu seksen altı santimetredir. Bu çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? iki yüz on beş dereceye karşılık seksen altı santimetre gelirse üç yüz altmış dereceye karşılık x santimetre gelir. Doğru orantı.
iki yüz on beşi üçe bölersem, üçe bölünmez. iki yüz on beşi beşe bölersem, şöyle çiziyorum. yirmide, yirmi birde beş dört defa var. yirmi, on beşte beş üç defa var. beşe bölersem burası da yetmiş iki olur. Yani işlemimiz kırk üç bölü yetmiş iki eşittir seksen altı bölü x olur. seksen altıyı kırk üçe bölersek iki, bir olur. İşlemimiz bir bölü yetmiş iki eşittir iki bölü x olur. bir ile x'i çarptım x, iki ile yetmiş ikiyi çarptım yüz kırk dört santimetre. Yani bu çemberin çevresi yüz kırk dört santimetre olur. onuncu sorumuz, yandaki çemberin merkez açısı yüz otuz derece ve büyük merkez açının gördüğü A B yayının uzunluğu yüz otuz sekiz santimetredir. Bu çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi bunun için şöyle yapmamız lazım. Tam açı şurası üç yüz altmış derece, yüz otuzu çıkaracağım. sıfır, altıdan üç çıkarsa üç, üçten bir çıkarsa iki yüz otuz derece. Yani şuradaki merkez açı iki yüz otuz derecedir. iki yüz otuz derece karşılığı yüz otuz sekiz santimetre olursa üç yüz altmış derecenin karşılığı x, x olur. Yani iki yüz otuz derecelik merkez açı yüz otuz sekiz santimetreyi görürse üç yüz altmış derece kaç santimetreyi gösterir? Şöyle ona bölmüş olayım. yüz otuz sekizde yirmi üç, altı üç on sekiz, altı iki on iki, on üç. Yani yirmi üçe bölersem burası altı olur, burası bir olur. bir bölü otuz altı eşittir altı bölü x. X eşittir altı çarpı otuz altı. X eşittir altı kere otuz altı, altı kere altı otuz altı, altı üç on sekiz, üç daha yirmi bir, iki yüz on altı santimetre. iki yüz on altı santimetreyi Bursa'da işaretliyorum. Yandaki çemberin merkez açısı yüz kırk beş derece ve merkez açının gördüğü A C yayının uzunluğu seksen yedi santimetredir. Bu çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? yüz kırk beş derecelik merkez açı seksen yedi santimetrelik A C yayını görüyor. üç yüz altmış derecelik çember çevresi kaç santimetredir diye soruyoruz. yüz kırk beşi beşe bölersem beşe bölersem iki, on yapar. kırk beşte beş, dokuz defa var. beşe bölersem yetmiş iki yapar. Burası yirmi dokuz bölü yetmiş iki eşittir seksen yedi bölü x olur. üç kere dokuz yirmi yedi, üç kere iki altı sekiz yapar. yirmi dokuza böldük bir, yirmi dokuza böldük üç. Yani bir bölü yetmiş iki eşittir üç bölü x olur. bir ile x'i çarptım x, üç ile yetmiş ikiyi çarptım. X eşittir üç kere iki altı, üç kere yedi yirmi bir, iki yüz on altı santimetre eder. iki yüz on altıyı Adana'da işaretliyorum. on birinci sorumuz, yandaki çemberin merkez açısı otuz derece ve merkez açının gördüğü A C yayının uzunluğu elli santimetredir. Bu çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi otuz derece elli santimetreyi görüyor. üç yüz altmış derece x santimetreyi görüyor. Doğru orantı. otuza bölersem bir, otuz, otuza bölersem on iki olur. Yani bir bölü on iki eşittir elli bölü x olur. bir ile x'i çarparsam x, on iki çarpı elli. X eşittir on iki ile beşi çarparsam altmış yapar. altı yüz santimetre yapar. altı yüzü Denizli'de işaretliyorum. on beşinci sorumuz, yandaki çemberin merkez açısı yüz yirmi beş derece ve merkez açının gördüğü A B yayının uzunluğu yüz elli santimetredir. Bu çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi yüz yirmi beş derecelik merkez açının gördüğü yay uzunluğu yüz elli santimetre. üç yüz altmış derecelik çemberin gördüğü yay uzunluğu x santimetre. yirmi beşe bölersem burası beş olur. yirmi beşe bölersem burası altı olur. beşe bölersem bir olur. beşe bölersem yetmiş iki olur. bir bölü yetmiş iki eşittir altı bölü x. bir ile x'i çarparsam x, altı ile de yetmiş ikiyi çarparım. X eşittir altı kere iki on iki, altı kere yedi kırk iki, kırk üç. dört yüz otuz iki santimetre, dört yüz otuz iki santimetreyi Denizli'de işaretliyorum. on ikinci sorumuz, yandaki çemberin merkez açısı kırk derece ve merkez açının gördüğü A C yayının uzunluğu otuz altı santimetredir. Bu çemberin çevre uzunluğu kaç santimetre? kırk derecelik merkez açının gördüğü A C yayının uzunluğu otuz altı santimetre. üç yüz altmış derecelik çemberin uzunluğu x santimetredir. Doğru orantı kırka bölersem bir, kırka bölersem dokuz. Yani bir bölü dokuz eşittir otuz altı bölü x olur. bir ile x'i çarparsam x, otuz altı ile de dokuzu çarparım. X eşittir dokuz kere altı elli dört.
Elde var beş. dokuz kere üç yirmi yedi. beş daha otuz iki. üç yüz yirmi dört santimetre. üç yüz yirmi dördü Ceyhan'da işaretliyorum. Yandaki çemberin merkez açısı iki yüz otuz beş derece ve merkez açının gördüğü A B yayının uzunluğu yüz kırk bir santimetredir. Bu çemberin çevre uzunluğu kaç santimetre? Şimdi iki yüz otuz beş derecenin gördüğü yay uzunluğu yüz kırk bir santimetre. üç yüz altmış derecenin gördüğü yay x'tir. beşe bölersem dört defa var. otuz beşte beş, yedi defa var. beşe bölersem burası yetmiş iki olur. Yani kırk yedi bölü yetmiş iki eşittir yüz kırk bir bölü x. yüz kırk bir kırk yediye bölünür. üç yedi yirmi bir, üç dört on iki, iki daha on dört. Burası bir olur. Burası üç olur. bir ile x'i çarparsam x, üç ile de yetmiş ikiyi çarparsam x eşittir. üç kere iki altı, üç kere yedi yirmi bir, iki yüz on altı santimetre dairenin çevresi ya da çemberin çevresidir. Sevgili öğrenciler, merkez açı, merkez açının gördüğü yay uzunluğundan faydalanarak çemberin çevresinin nasıl bulunacağı ile ilgili, orantının nasıl kurulacağı ile ilgili konuları anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.